Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Kafa Topu iki oynuyoruz. Arkadaşlar e, önceki videoda da söylemiştim. E, yirminci seviyede ulaşacağımız üç tane efsanevi var. Kraliçe Valkür. Ondan sonra neydi? Aslan Savaşçı. Bir de Kahin. Onlara para yatırmıştım ben. E, bugün onları açacağız. Bu arada arkadaşlar e, bir tane daha video çekiyordum ben bunu, bunu çekmeden önce. Ben videoda bunu tamamlamıştım. Bunu tamamladım. Nereden? Arkadaşlar ben bu kadar efsaneyi nereden tamamladım? E, ben açmadım aslında. Bayağı bir ama efsanevim var. Nasıl var? Bir de bu var burada. Zaten biliyorsunuz yirminci seviye olacak. Şu üç tane daha efsanevi gelecek. Neden? Çünkü arkadaşlar etkinlik var. Etkinlikten harcayarak ben buradan şeytani cambazı kazandım. Altın harcayarak üç tane efsanevi kazandım. Çılgın zombi, gizemli ninja, cyborg. Elmas avından üç tane daha kazandım. Neon robot, süvari, kabile. Yani çok güzel bir etkinlik bunlar. Keşke eskiden de olsaydı çünkü. Neyse. O zaman pek uzatmadan yani iki x şeyimiz varken hemen girelim. kırk dakikamız var daha. Tamam. Tamam. Bir daha oynamayacağım abi çünkü bununla oynadığımı kaybediyorum. Bununla oynamak istiyorum abi. Bunda var birazcık güç. Girelim. Abi adam. Adam oyuna yüzde yüz para bu arada. yüzde yüz para yatırmış yani. Yoksa, yoksa yat yani. Öyle bir şey olamaz yani. Ya bu adam oyuna para yatırmış. Yani oyuna elmas parası için para yatırmış. Ya da direkt karakteri satın almış. Veya arkadaşından hesabını çalmıştır. Başka bir seçenek yok yani. Ama yani bu kadar da olmaz ama oha. Arkadaşlar biz de birazcık gol atalım değil mi ya? Torbacı Spor. Haydi. Haydi. Ay arkadaşlar ya çok strese girdim.
Hadi. Hadi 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 hadi, Allah belanı versin ya. İki gol önde şu an benden. Evet. dört üç. Öğrendi gel desek mi? Yok yok. Daha çok sinirlendiririz onu. dört dört. Hastasın diyor ama bir de telefon kasmasa vallahi billahi içlerinden geçeceğim. Hadi hadi hadi. Hop bidik hop bidik. Allah belanı. Oğlum kulenin içinden girdi lan. Tamam beş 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 şu an beş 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 beş. Beraberliği sağlarsak güzel, yine kârdayız. Aha kazanacağım sanırım. Çok abi ben sen benim. Sen benim aha. Adam emoji atayım derken gol yedi arkadaşlar. Abi çok güzel bir şekilde kazandık. Ben hiç kazanamam düşünüyordum ya. Hadi bakalım. bin oldu. Abi şu, arkadaşlar şu an çok heyecanlıyım. Allah'ım inşallah. Yani o kadar güzel oynayanlar karakter. Güzel karakter. Abi bu ne lan? <clears throat> Arkadaşlar bu arada bende <clears throat> bazı karakterler gözükmüyor. Nedense. Sizde gözüküyorsa bana yazın. Ben de bazı karakterler Noel Baba falan gözükmüyor yani. Noel Baba var mı bir karakter onu bile bilmiyorum. <clears throat> Yoksa direkt bilgisayarlara mı geldi o karakterler? Abi ben arkadaşlar ben bu şeyden çıksam mı? Biz de biraz olacağız arkadaşlar. iki iki. Aha. Tamam. Öğren de gel abi. Öğren de gel. Basmak istemiyorum. Haydi. Nice. Çok güzel. Çok güzel gidiyoruz. Çok güzel. Hop. Hadi lan ya. Oğlum. Evet tamam.
Şimdi gol yemememiz lazım. Çünkü çok kritik bir noktadayız. Adam dört gol daha atarsa biz bittik. Yani üç gole üç gol kaldı. Adam iki gol kaldı. iki gol, iki gol, iki gol, iki goldür abi. iki gol, iki goldür. Tamam abi. üç gol atacak. Berabere olmamız için Allah. iki gol, iki gol, iki gol. Hadi, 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 hadi. Yes be. Bunu kazanacağım abi. İnşallah kazanırız. Çünkü yirminci seviye olacağız abi bugün. Bugün yirminci seviye olacağız. Bu kadar bitti. yüzde yüz olacağım ya. Hadi, hadi, hadi gelsene, hadi. Hadi, tamam. Kazandık. Adam özel karakter almış. Ama yine de yendik. Kaç oluyoruz? Kaç oluyoruz? Kaç oluyoruz? Tamam abi, yüz yirmi sekiz. Kaç dakika kalmış şimdi hemen ona bakalım. Evet. iki. Abi daha otuz dört dakika var. Tamam tamam. Biz olduk abi, olduk. Olduk biz daha, olduk olduk. Artık arkadaşlar artık taraftar da kaybetsek umurumda değil abi. Ben de artık Kraliçe Valkür var ya. <clears throat> Ya bunu kazanamayız mı bilmiyorum. Boyutlarımız aynı sanırım. Evet, ilk golümüzü attık. İlk golümüzü attık. Hem de çok hızlı bir şekilde. Evet. Arkadaşlar bu elde bu bir dakika. Arkadaşlar bu eli kazanırsak yirminci seviye oluyoruz. Yani bu üç tane efsanevi maçı bu. Hadi. üç tane efsanevi dil çıkartıyor arkadaşlar. Hadi, hadi, hadi. Hadi tamam. Evet. Hop birik. Tamam. Tamam beş beşe bir yeniyoruz. Hadi, hadi. Hadi. Aman. Hadi be. Gol yedik.
Ulan neden süreyi uzatıyorsun ki? Zıpla, tamam. Adam büyük top bastı ama büyük büyük topla kaç kere gol attığımı bilmiyorum abi. Ama çok zor da olsa yine de atıyorum ben ya. Yani büyük golle gol. Büyük topla gol. Tamam arkadaşlar, bu elde bizde. yirminci seviye oldum şu an. Evet. Umrumda değil. Umrumda değil. Kaybedip kaybetmem ama kazansam daha çok veriyor. O zaman kazanmak çok... Evet. Arkadaşlar şu an yirminci seviye olduk. Hadi olduk hadi. Hayır. Hayır ya. Ya abi böyle şansın ya. <laughs> Arkadaşlar ya. Son bir el, tamam tamam. Bu elde de kazanırsak. Oha be ya, ama neden hep bunları alıyorlar ki yani? O kadar etkinlik vermişler adamlar. Adamlar hala da oyuna para yatırıyor. Tamam ben de yatırdım ama ben güzel karakterler için para yatırıyorum. Bunların ki karakter yani. İki seviye karakterle bile yeniliyor yani. Bir bir. Şeytan. Evet. Çok güzel gidiyoruz. Çok güzel gidiyoruz. Oha. Bu maç çabuk bitecek sanırım. Haydi. Arkadaşlar videodayız değil mi? Şu an bakamıyorum ama. Evet, videodaymışız. Videoda değilsek çok üzülürüm vallahi. Evet. Hadi. Bu arada şarjım bitiyor. Yenilmememiz lazım abi. Tamam, süreyi uzattık. Tamam. otuz saniye.
Arkadaşlar bu arada o topu güçlerden göremiyorum. Tamam, tamam abi. Tamam artık bu elde bizde. Yani yirminci Ee, arkadaşlar şu an şarj aletim yanımda olsaydı şarj aletimi takardım. Hadi bir. Nice. Evet. Şarjı da taktık. Şimdi gördüğünüz gibi yirminci seviye. Çok güzel bir şekilde yirminci seviyeye ulaştık abi. Yani çok güzel. Ödül mü? Yani efsane ya. Şu an bir efsaneyim ben. üç tane efsanevi de tamamlandı. Bakın direkt geldi. Karakterlere geliyorum abi. Buradan. Buradan gördüğünüz gibi Kraliçe Valkür abi bizim. Gördüğünüz gibi Kraliçe Valkür. Valkür. Yani Titan. Efsanevi şey. Gördüğünüz gibi abi şu an çok heyecanlıyım. Evet. Burada arkadaşlar görüyorsunuz gözümün, gözünüzün önünde Kraliçe Valkür'ü aldım. Rahat bir şekilde aldım. Evet. Şimdi bununla da bir, bir el atar mıyız? Atarız tabii ki arkadaşlar biz. Neyiz abi? Abi özel değil mi? Evet abi bunlar. Aa, bu tamamlanıyor mu? Ben bunu özel sanıyordum. Ama arkadaşlar bunu biz yüzde yüz yeneriz. yüzde yüz yani. Oh arkadaşlar şutuna bakın şunun. Of abi fişek gibi atıyor. Hop tak. Abi bekleyemeyiz ya. Şarjımız yok zaten. Çok güzel değil mi arkadaşlar?
Bir de hızı da çok hızlı baksanıza. Zıplaması falan. Tak hadi hadi hadi. Hayır hayır hayır, beni donduramazsın. Donduramazsın beni. Çok güzel bir karakter abi. <laughs> Arkadaşlar şimdi kulübe bir bakalım kim benimle savaşacak. Çok güzel. iki altı iniyoruz abi. Arkadaşlar şutu, şutu fişek gibi değil mi? Baksanıza be. Evet koç kaçtı? Rakibimize. Çok güzel değil mi? Evet, ne yapsak? Efsanevi aslan savaşçı. Abi ben bunu niye alayım ki? Bende aslan savaşçı var zaten. <laughs> Bende aslan savaşçı zaten arkadaşlar. Bir de ben bunu yükseltebiliyorum. Ama kırk beş taş istiyor yani. Birazcık fazla. Kahin. Takıma bir girelim. Takımda hiç kimse girmemiş abi. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz da böyleydi. Bugün üç tane efsanevi tamamladık. yirminci seviye olduk. Bugünkü videomuz da böyleydi. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenip abone olup e, abone olup yorum yapmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum ve arkadaşlar bay bay.